Ya Abdül abicim bak, geçenki yaşanan olaylardan sonra uzun süre bir ortalarda gözükmeyelim dedik. Uzun süre, çok uzun süre beni, abi beni bir konuştur.
Muhittinciğim, ben sana...
Çok uzun süre beni köye geri götürdün. Ama bu iş böyle gitmez abi. Tamam, ben kimseden korkmam abi.
Muhittinciğim, Muhittinciğim bak anlamıyorsun sen. Seninle ilk görüştüğümüzü hatırlıyorsun, buranın turşuları fenadır dediğim.
Abicim turşuyu murşuyu bilmem. Arabada mı bekleyeceksin, inmeyecek misin? Öbür taraftan iniyorsun. Ne çılgın bir adamsın ya sen. Abdül abi.
Ya birisi uhu yapıştırmış arabaya. Uhu uhu kapı açılmıyor Muhittin.
Vallahi çok çılgın adamsın abi. Şimdi Abdül abi bak. Biliyorsun bu işi çözse çözse senin Amdi çözer. Tamam mı?
Amdi, Amdi derim be. Amdi biraz gevşektir ama bak çözer işi.
Şimdi bu biliyorsun şeyi tanıyordu o senin Cankan mıydı neydi o zibidinin adı ha Abdül abi ya.
Vallahi bilemedim ben de. Cankan ya da Cankut fark etmez. Tam bir yavşak kendisi.
İşte onu abi bulmamız lazım. Bize öyle saldırmak neymiş? Bizi bir hafta arazi yaptın falan filan ama yani ben bu adamı bulurum.
Muhittinciğim şu resimde çok güzel çıkmışsın.
Hangi resim abi? Abi bu ben miyim? Gözünü sevdiğim ya. Bu ben miyim abi?
Sen değil miydin bu?
Abi ne alakası var benimle? Gözünü seveyim ya.
Aa.
<laughs> Abdüllah, Abdüllah abi kendine gel Abdüllah abi kalk. Benim o, tamam ben.
Aa, ta- tamam tamam. Heh, tamam şimdi oldu Muhittin.
Ulan ne adamsın.
Muhittinciğim bak bu aldığımız ev gerçekten çok güzel.
Buyur abi.
O kadar büyük ki burada her türlü iş yapabilirsin. Bence burayı kiralayalım.
Ya abi kendi evimizi niye kiralayalım? Biz çok ultra zengin değil miyiz? Niye böyle bir şey yapalım yani?
Ben de anlam veremedim. Koyayım beynime. Böyle bir iş mi olur hakikaten?
Vallahi çılgın adamsın abi. Bak abi şimdi ben şu şeyi bir arayacağım. Bu Amdi'yi, tamam mı? Amdi bir yerinde mi? Amdi yerindeyse bir gidelim. Şununla bir görüşelim, tamam mı abi?
Tamam Muhittin'ciğim, fakat önce senden bir ricam var. Biraz bana yakından bakasın. Bıyıklarım uzamış mı? Bak bakayım, tıraş olayım yoksa.
Vallahi abi bıyıkların bence çok güzel yani. <laughs> Abi bu yemek yerken zor olmuyor mu?
Aa, canım benim.
Girmiyor mu ağzının içine?
Muhittin'ciğim bıyık giren ağza toprak gir- e, hadi sen ara, boş ver şimdi beni.
Allah <laughs> Allah akıl fikir versin. <laughs> Neyse abi tamam. Evet arıyorum şu an. Çalıyor. Alo? Amdi Bey?
Alo.
Amdi Bey.
Alo.
Eee, beni tanımadın değil mi Amdi?
Sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Ula bu Amdi'yi ben de duyuyorum. Nasıl konuşuyorsunuz Muhittin?
Abi hoparlörü açtım, hoparlörü.
Alo.
Amdicim benim ben ya Amdi.
He tamam.
Alo. Ha ha ha.
Ya ben Muhittin, Muhittin ben.
Muhittin.
Nasılsın, iyisin Hamdi?
Muhittin. Hamdi Hamdi nerede? Hamdi iyi mi? Hamdi'ye ne oldu?
Ya Hamdi sensin. Muhittin benim ya, sen kafayı yemişsin iyice ha. <laughs> Sen iyice uçmuşsun ha. Hamdi benim ben. Ay ne benim <laughs> sensin Hamdi.
<laughs> Hamdi sensin.
Abdül.
Ben Muhittin'im.
Abdül'ü soracağım.
Ya ne yaptın?
Abdül, Abdül nasıldır, iyidir?
Ya
Keçi köprüden düştü diyordun.
ya senin <laughs> bebeğin tamamen yanmış. Ya Hamdiciğim bak senin, ben seni çok dövdüm geçen, senin kafa gitmiş. Ya biz sana geçen geldik o kadar dayak falan attık. Ne köprüsü ne diyorsun ya sen?
Ha, Muhittin, Muhittin tamam bizim Muhittin ya. Ben de teyzemin oğlu Muhittin zannettim seni. Pardon. Ee, hayırdır evladım, ne oldu? Niye aradın beni tekrardan ya? Değil mi dayak atacak?
Bak bak Hamdi, zaten sana da sinirim geçmedi. Bana böyle oğlumlu oğlumlu konuşma. Yine o dükkanı yıktırma. Abdül abi gözüne gözüme sokacaksın elini abi.
Ah, pardon Muhittin, oyun
Abdül
Bak şimdi
oynuyordum.
orada mı Abdül?
Ha, Hamdiciğim, A, Abdül abi selamı var abi Hamdi abinin sana.
Abdül'e selam söyle. Gözlerinden öperim onu.
Uuu, Amdi'ye selamlar, Amdi'ye turşu herif.
Aleykümselam söyleyeyim abi. Şimdi Hamdi Bey bakın geçen de geldik sana, bak bana evladım deme bak atacağım kendimi buralardan, bak şimdi sinirleniyorum.
Söyle evladım.
Bak geçen geldik o Cankan zibidisini sana sorduk, bunun bir babası var falan filan dedim. Bunun babası kimmiş neymiş? Sen mekanında mısın, yerinde misin, sen galerinde misin?
Niye? He ben galerideyim. Siz e, gelmeyin, ben buradan bilgiyi vereyim size.
Yok sen oradaysan biz gelelim mi, tamam mı? Biz bir gelelim senin yanına, bir görüşelim sen, tamam mı canım, oradan ayrılma.
Tamam. Tamam evladım, bekliyorum.
Ee, sen geliyorum ben, ağzına sıçacağım seni. Abdül abi yürü gidelim abi, mekanındaymış.
Ne oldu Muhittin? Ses dışarı geliyordu ama kulaklarımı tıkadım saygısızlık olmasın diye. Ne konuştunuz?
Ya abi herif bana evladım evladım diyor. Yani bu yok köprü diyor möprü diyor. Kafayı yemiş bu ha. Uçmuş bu ha.
Muhittinciğim, buna çok vurduk biz geçen sefer. Beyni sulandı bu yavşağın.
Vallahi dayaktan bu dayak arsız abi. Dayağa da doymuyor bu garip adam bu ya. Neyse hadi gidelim abi, şunu mekana gidelim gel.
Onun kafası fazla zırhlı. O yüzden kırılmıyor fakat böyle vurduğunda etki bırakıyor.
Evet. Ya Abdül abi bu herif yolda duruyor şu an.
Sen, sen burada ne yaparsın?
Abdül abi. <laughs> Abdül abi.
Çek bu arabayı buradan.
Abdül abi adam arabadan in.
Kaportanı kırdığımın çocuğu. Gel buraya, turşunu sıkacağım seni.
Ne yapıyorsun lan?
Seni tur...
Lan Abdül abiye nasıl vursun?
Oo!
Abdül abiye sen nasıl vursun lan?
Ona vuruyor. Ona vuruyor.
Abdül abiye sen nasıl vursun lan?
Adamı öldürdük.
Ulan biz var ya oğlum biz bitiririz lan senin ağzına sıçarız lan adamın.
Muhittinciğim, Muhittinciğim. Sakin ol.
Bir dakika abi tutma abi oğlum sen deli. Allah Abdül abi mevzucu.
Ortalık karıştı Muhittin. Bana da vurdun.
Abdül abi gel.
Aa.
<laughs> Abdül abi kalk kalk. Kalk abi gel.
Ha, tamam Muhittinciğim.
Gel abi yürü.
Ölü taklidi yapalım.
Yürü.
Bak kurtuluruz öyle.
Yürü bu kadın da. Abi kadın kudurmuş baksana, herifin üstünden geçmeye çalışıyor. Bu neler? Kadın çıldırdı abi. Abi yürü gidelim Allah aşkına ya.
Topukla Muhittin, ortalığı karıştırdık. <laughs>
Abdül abi bunun mekana direkt ben giriyorum. Arkadan mı gireyim önden? Öne park edeyim ama değil mi abi? Şuraya direkt park edeyim.
Muhittinciğim, onun mekanına girelim fakat seninle şifreli bir kelime seçelim. Bir tek biz bilelim.
Ne gibi abi?
Bak, turşuyu tersten söyleyeceğiz. Uşrut. Bu bizim sihirli kelimemiz olsun.
Tamam abi, peki uşrut deyince ne olacak?
Üç kere uşut deyince dileklerin kabul olur. Bak ben bu parayı öyle buldum. Lan buradaki arabalar ne böyle? Hepsine koyayım turşu, bu ne böyle?
Vallahi abi adam buraya yeni arabalar getirmiş ama hepsini yamuk yılık park etmiş salak.
Kimseye söyleme Muhittin, dur şunu.
<laughs> Abi ağzına sıçtın abi, ben de vurayım dur.
Önce bir alayım.
Dur ben de şuna vurayım.
Muhittin'ciğim söyleme kimseye. Tamam hadi görmedi. Görmedi Amdi bunu be.
Dur abi dur şuna bir tane. Dur şuna bir tane.
Vay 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 Abdül.
Ha gel.
Vay Muhittin ne yapıyorsun evladım ya, nasılsınız ya?
Ulan Amdi. Amdi bir öpeyim, Amdi bir öpeyim. Al şunu, ne yapıyorsun?
Bir dakika Abdül. Abdül lütfen. Ya kafan yerinde mi senin Abdül ya?
Tamam tamam iyiyim.
Allah'ını seversen bir dakika dur ya. Allah Allah.
Benimki yerinde de seninki yerinde mi? Bak sana kimi getirdim. Muhittin turşu gibi olan bak.
Muhittin hoş geldin Muhittin.
Acur acur.
Hoş bulduk Hamdi'cim. Bir daha bana evladım demeyeceksin değil mi Hamdi? Ha?
Ee, ya yanlış anladın evladım ya, ben evladım derken.
Bak bana evladım deme koçum, bana evladım deme bak.
E, ya Abdül
Kime diyoruz?
Bana evladımlı konuşma.
Allah'ını seversen yine yapma ya. Ya dokuz yerden dikişi vurdular benim ya.
Abdül abi iyi misin abi, yine bayıl.
Arada kayıyor benim kafa.
Abi sende de kronik bayılma oldu ya. Bir düzeltemedik.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Neyse bak.
Hastanede kaptım.
Muhittin Muhittin Abdül Abdül doğru mu duydum?
Lan Hamdi. Söyle.
Ee, size miras mı kondu başınıza?
Amdiçi bize neler kondu bir bilsen. Sadece miras değil. Mirasla beraber mafya da kondu bize.
Allah Allah, ne mafyası ya?
Tabii kisi.
Aslında aslında Hamdi biz de bunun için gelmiştik. Bak şimdi bu geçen bu Cankan demiştin ya, bu zibidi arabayla kaza yaptığımız.
Niye?
Bu zibidi, aa, aynen o zengin velet.
Ha, zengin velet.
Bu zibidinin artık babası mı kim bilmiyorum. Geçen bizim arabaya saldırdılar. Arabayı sanayiden yeni çıkarttık.
Evet.
Bu adam artık cıvığını çıkarttı. Şimdi bu adamın adı nedir? Kimdir? Bu adam nerede takılır? Bunu bana bir söyle bakalım Hamdi.
Şimdi bir tane velet var zaten burada. O da bizim Can e, Cankan'dır yani.
Cankan, aynen evet Cankan.
He. Onun da babası var, Rus mafya.
Rus mu? Adı ne bunun?
Onun da adı Baron. He, Baron mafyası.
Baron mu?
He.
Baron ne la, köpek gibi ya.
Muhittin, Muhittin beni dinlersin.
Ya babasının adı Baron, mafyanın ismi de Baron mafyası.
Ben bu baronu biliyorum bak. League of Legends'ta var, çok güçlü bu.
Abi sen bir dur Allah aşkına ya. Benim de kafamı karıştırıyorsun ya.
Allah Allah.
Abi Abdül abi yakışıyor mu ya? Bıyıklarından utan abi ya.
Ne League of ne Legends ya, ne diyor bu ya?
Şimdi Hamdi bak, bu baronu biz nerede buluruz?
Kafayı mı? He.
Bu baron adamları nerededir bunu?
Bu baron, bu baron mekanını bilmiyorum ama girip çıktıkları yerleri biliyorum.
Kimdir bu?
Size ben birkaç söyleyeyim.
Nerelerde bu?
Şimdi şuradan sağa girin, gel gel yol göstereyim gel.
Göster bakalım.
Bakın ona beş kişi girmemiz lazım.
Bu şehir merkezine doğru herhalde o zaman. Buradan sahaysa öyle mi?
He he. Buradan sağa dönün. Solda bir tane koca bir tane banka var ya, banka.
Meydanın oralarda mı bu? Evet.
Ha o bu, bu veledin ba- babasının bankası işte. Ma Maze Bank.
Muhittin.
He,
Tamam.
Bak bana.
Maze Bank. Baron mafyasının bankası bu.
Adam hep buraya girip çıkıyor her gün.
Muhittin'ciğim bir resmimi çekesin. Otobandayım.
Abdül abi ne yapıyorsun şu an?
Resmimi çek. Arka manzara çok güzel, gidiyorum.
Abdül abi arabadan in, düşeceksin abi. Bak altındaki şoför de psikopatın teki, gün in gözünü seveyim abi. Abi!
Aa. Ta- ta- tamam tamam
Yine düştü.
Ya bu delilerle başımız dertte bizim Allah'ını seversen.
iyi Muhittin.
Oğlum çok konuşma, çok konuşma.
Ya kardeşim benim işim gücüm var ya Allah'ını seversen Muhittin yapma gözünü seveyim.
Tamam şehir meydanında. Şehir meydanında.
Ben yaşlı adam ya Allah Allah. Ne vuruyorsun ya?
Çok konuşma, çok konuşma. Şehir meydanında anladım. Tıraşı kes.
He şehir meydanında. Ama
Bak yeni arabalar almışsın. Tamam mı? Çok konuşma.
ya onlar borcu aldım ben.
Çok da bana karışma. Benim arabam... Ne oluyor?
Oo, bir şey olmadı ki. Sadece sallandık.
Ya bu şey
Deprem deprem.
Zelzele abi herhalde, artçı falan. Şimdi Hamdicim bak araba burada dursun.
niye?
Şu yan tarafta bir tane emanet mekanı varmış. Biz oraya gideceğiz. Tamam mı? Araba burada dursun canım, tamam mı?
Tamam. Tamamdır o zaman. Ya emanet derken neye emanet?
Kendine çok dikkat et.
Bana mı emanet?
Emaneti görürsün sen. Sen emaneti göreceksin.
Senin emanete yaslayalım bak.
Anladım anladım anladım.
Buradan senin emanete neyse hadi
Haydi Abdül abi hadi.
Ya
bakalım.
Hadi Allah'a emanet.
Abdül Allah'ını seversen ya.
Kendine dikkat et.
on yıllık arkadaşımsın ya. Niye dayıyorsun ya?
Ulan şu, şu pembe senin değil mi?
Ayıptır ya günah.
Pembe senin değil mi?
Abdül abi abi şununla muhatap olma hadi abi.
Ya bu
Abdül abi burası silahçı biliyorsun. Gel bakalım şuradan alalım bir şeyler. Selamünaleyküm.
Hadi bakalım.
Hey, God damn it guys, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Kardeşim selamun aleyküm diyor.
Aleykümselam adamım.
Abdül abi bu manyak herhalde. Şimdi birader.
Hey.
Evet. Birader.
Ney?
God damn it. Hey.
Sakin olursan.
Hey, bıyıklı çok tatlı çocuksun.
<laughs>
Bir daha söyle bakayım.
Abdül
Arkamdaki şeylere iyi bak ama bak. Tırıt tırıt ediyor, dikkat et yani, ayağını denk al. İn bence aşağı.
Abdül abi aşağı iner misin abi?
Tamam sırf senin için Muhittin, yoksa bunu turşulardın.
Aa.
Şimdi birader biz silah alacaktık da burada elinde galiba bütün her şey var zaten.
Hey, burası benim mekanım adamım. Sakin konuş önce.
Bak şu arkadakiler.
Bana mı geç? Hey, okey.
<laughs> Birader şimdi sen bize ne öneriyorsun?
Dinliyorum.
Bizim birkaç şeye ihtiyacımız var da.
Şimdi babacım ne yapacaksınız tam olarak? Olay ne yani? Nereye dalacaksınız?
Hayvan avlayacağız be, hayvan hayvan.
Hey! Hayvan mı avlayacaksın?
Tabii ki si. Tavşan kovalıyoruz.
O zaman size bıçak vereyim. Daha büyük işler adamım.
Ya kardeşim.
Daha büyük işler söyle bana.
Bak.
Ona göre silah vereyim.
Senin adın ne koçum? Söyle bakayım sen adını bana.
Paraşüt var. He, benim adım Jonathan adamım. Hey, çok sevdim seni ben.
Bak bu adamın ismi Jonathan. Cankan'ı tanır, bunun bağlantısı var gibi.
Vallahi
Kütük Erzincan'ma. Adım Jonathan.
Kütük Erzincan mı? Neresi Erzincan?
Erzincan'ın tam içi. Şaşıracaksın adamım.
Peki.
Oo, tam Erzincan dövmesi.
Şimdi Abdül abi sen bunu bırak. Bu, bu, bunun durumu hiç iyi değil de.
Şu bıyıklı çok yakışıklı ha.
Sapık mıdır nedir?
<laughs>
Klimaya, klimanın önünden çekil bakayım. Hava gelsin biraz. Hey.
Gel bakalım hadi bakayım.
Ya Jonathan. Jonathan senin elinde ne var?
Evet.
Bize ne önerirsin? Sen bir göster kendini, öner bakayım.
Şimdi babacığım elimde dört altı var. A U G var, sniper var. Sana ne lazım? Skinli falan bir şey istiyor musun? Ne patlatacaksın, ne öldüreceksin, kimi ne yapacaksın anlat bana bir.
Şapkayı ters takmışsın. Şapor.
He, onun ben çözümünü biliyorum. Bak şimdi düz oldu, gördün mü? Nasıl? Fena silah.
Allah seni kahretmesin.
Ya Abdül abi <laughs> bir türlü düzgün adama denk gelemiyoruz. Koçum şimdi bak şu arkada
<laughs>
Ee, sevdim seni bıyıklı.
<laughs> Şu arkadaki var ya şu. Bak şu şu var ya şu.
Evet. Evet.
Gösteriyorum bak parmağımla.
Bakayım. Şu mu?
Şu şu. Yok sağdaki sağ sağ.
Bana şu mu? Benim sağım.
Bak üçüncüden üçüncü.
Hey, şu.
Ya hayır oğlum şu üçüncüdün üçüncü.
Ben de oğlumlu oğlumlu konuşma adamım. Biz Texas'ta adamın bir yerini kes.
Bak klimanın önüne geçerim var ya, sıcaktan ölürsün.
Abdül abi <laughs> o klima değil.
Dur onu öldüreceğim.
God damn ice.
Vantilatör o. Ya sen şu üçüncüyü ver bak bak. Üçüncü sıradan ikinci. Bak şu şu geliyorum oraya bak. Şu bak.
Üçüncü sıradan ikinci.
Bak bu.
Şu mu? Sniper olan mı?
Ya şu kör müsün nesin bak bu.
Bakayım. Hey, en üstteki. Skin istiyor musun ha?
Lan yok.
Dragon Lore falan.
Şu lan şu ortadaki. Şu.
Tamam, sniper değil mi o?
Ya sen salak mısın nesin Jonathan ya?
Ben kör müyüm? God damn.
Bak Jonathan şu lan.
Texas'ta adam var ya, kan alırız kan.
Bombanın üstündeki bak bombanın üstündeki.
Hey dostum, burada dört tane bomba var. Hangi birinden bahsediyorsun?
Lanet olsun lan sana.
<laughs>
Allah sizi kahretmesin ya.
Lanet olsun lan sana.
Turşu ne haber?
Oo, bu bayağı iyi be Abdül abi, ne diyorsun? Baksana şuna bir.
Valla Muhittin'ciğim bence gayet güzel duruyor. Bu push değer biraz daha yapmasaydı onun önüne geçecektim vantilatörün, o ölecekti.
Hey
Vallahi.
Vantilatörden hava alıyor.
Turşu, biraz ama yakışıklı adamsın.
Peki kardeşim.
Kaynanı öldürürüm.
Hey teşekkürler adamım.
Allah'ım. Kardeşim
Tuttum
Hey, forever
Jonathan.
bunu.
rock, yeah.
Jonathan. Çok tatava yapıyorsun.
Evet.
Şurada ben bir atış talimi yapmak istiyorum. Yapabiliyoruz değil mi? Müsaade var.
Var var tabi. Mermileri az kullanın yalnız. Pahalı onlar.
Tamam zaten otuz tane varmış içinde. Abdül abi gel bir atalım bakalım.
Hey bak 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 bak. Hey.
Ne? Vallahi Abdül abi şu karşıya doğru ben bir sıkıyorum. Bakalım nasıl olacak. Oo.
Ben de aldım silahımı Muhittin.
Abi hiç sekmiyor vallahi. Abi arkada bir şeyler patlıyor.
Muhittin benimki nasıl bakasın?
<laughs> Abdül abi ne abi?
Arkada değil benim silahım. Yeni oyuncağım Muhittin.
Abdül abi gözünü seveyim şeytan doldurur, tutma şunu benim üstüme doğru ya. Abdül abi bak yapma artık abi. Abi. Abi tırsıyorum.
Bak Muhittin. Gördün
Ya.
God damn it guys, ne yapıyorsunuz?
mü?
Hey. Hey hey, come on.
Tamam kardeşim biz bunları alıyoruz. Ne kadar bunların ikisi?
Ee, yedi bin dolar.
yedi bin, al sana on bin dolar. Üstü de kalsın koçum.
Oh, Allah razı olsun, geldim
Tamam mı
Haydi siktir git
sana.
Jonathan?
şimdi.
Ulan ne manyak adamsın sen.
Hadi tanısın.
Hadi bakayım görüşürüz.
Burayı söylememem lazım.
Kendine iyi bak.
Biliyorum.
Hadi hoşça kal.
Muhittin.
Fuck.
Arkanı kollayacağım. Ben bu herife güvenmedim. Sen çekil.
Aç he, okey.
Ya Abdül abicim. Güzel bıyıklı abim benim. Ne yapıyorsun? Yine bak. Abi şu an tırstım.
Muhittinciğim dur, etrafı kesiyorum. Adam gelebilir. Benim psikolojim bozuk bak sıkarım ha.
Abi sakin ol. Silahı lütfen yerine koy. Şeytan doldur.
Yavaşça mı Muhittin?
Bana...
Nasıl indireyim?
Abi yere indir. Bana doğru tutuyorsun. Şu an tırsıyorum lütfen. Zaten demin bomba atar almışsın.
Tamam hadi gidelim.
Gidiyorum abi bak ha. Mevzu çıkacak haberin olsun.
Hadi gidelim bakalım.
E hadi bakalım abi. Abdül abi mekan burası. Şehir meydanı dedikleri yer burası. Bu Hamdi burayı tarif etti ama inşallah doğrudur.
Umarım bir tuzak muzak olmaz Muhittin. Çok dikkatli olalım biz yine.
Vallahi abi ileride şuraya bir park edelim. Şurada bir duruma bakalım. Şuraya bırakayım arabayı.
Turşu var mı yanında turşu? Heyecanı alır.
Abi senin bu turşu işini bir çözemedik ya. Gel abi inelim gel.
Muhittinciğim bak heyecanı alır diyelim.
Abiciğim ben senin heyecanını al. Abi şu emaneti sakla dur şimdi şehrin ortasında.
Sakladım Muhittin, hepsini havaya uçuracağım.
Vallahi abi meydanda kimse yok görünürde. Şurada.
Uzun süredir patlatmadım bir şeyler.
Abi sen de az manyak değilsin. Bak şurada bir karı var abi, yakala onu abi. <laughs> Abi yakala koş abi. <laughs> Abdül abi şaka yaptım abi ya.
Ben de sana şaka yaptım Muhittinciğim. Bak dikkatli olalım derim.
Abi bak şurada iki tane tip var. Bunlar da sanki bir mafya tipi yok değil ha.
Buraya gelin.
Abi dur sakin ol abi, dur bir konuşalım önce güzel abim benim ya.
Buraya gelin. Tamam. Tamam Muhittinciğim.
Yuri.
Abi şu silahı sakla.
Yuri. Mallar hazır mı Yuri?
Sakladım Muhittin.
Yuri sana diyorum gerizekalı. Duymuyor musun beni? Ya Yuri niye konuşmuyorsun? Konuşsana gerizekalı yaşlı. Moruk. Gerizekalı aptal.
Selamünaleyküm.
Selamlar be.
Aleykümselam. Ne oldu, ne var?
Ee, hanımefendi size bir soru soracaktım da arkadaki beye ithafen, çünkü biraz böyle gözüm ısırdı size. Sorabilir miyim acaba?
Evet söyle.
Ya hanımefendi, Baron diye birini tanıyor musunuz?
Ne oldu? Hayır ne oldu? Neden soruyorsunuz? Siz kimsiniz?
Ya geçen gün ee, Cankan diye bir elemanla alakalı bir sıkıntı yaşadık da. O günden sonra bizim bir arabamız kurşunlandı falan. Biz dedik acaba tanıyor musunuz?
Yani şimdi mühim olan nedir? Siz söyleyin bakalım. Ee, bu Cankan'la ilgili bildiğiniz şeyler nedir? Söyleyin bakalım sizi. Söyleyin bakalım bir siz.
Şimdi hayır asıl <laughs> Abdül abi ne yapıyorsun abi? <laughs> Abi arkandaki arkandaki <laughs> sapıttı abi.
Muhittin. Çaktırma oğlum.
Gözünü seveyim abi.
Ya beyefendi gerizekalı. Söyleyin çabuk, ne oluyor burada?
Muhittin.
Bakın hanımefendi, bu baronu tanıyor musunuz tanımıyor musunuz?
Sen önce bir söyle. Sen Cankan'ı nereden tanıyorsun?
Yani Cankan'ı tanıyorsun öyle mi?
Hayır sen nereden tanıyorsun gerizekalı?
Abdül abi bunlar onlar, saldır abi. Abi geri kaç geri
Saldır Muhittin.
Seni
kaç.
Allah.
gerizekalılar.
Elinde silah var abi, ateş ediyor.
Muhittin.
Sizsiniz demek ki
Patlatırım buraları.
Abi buraya gel.
Cankan'a saldıran aptallar.
Abi buraya gel.
Sizsiniz demek aptal herifler.
Allah.
Delirtmeyin beni.
Gerizekalı aptallar sizi.
Beni delirtmeyin.
Abi dikkat et.
Arabanızı uçururum.
Allah belanızı
Abi
Her yeri
versin.
orada durma abi, orada durma.
patlatacağım. Geliyorum Muhittin.
Siz benim kardeşimi nasıl şey yaparsınız lan? Gerizekalı.
Abi bunlar onlar, bunlar onlar.
Kaç Muhittin kaç.
Aptal herif.
Elimde bomba var.
Gel bana.
Abi bomba sıkma gözünü sevdiğim. Askeri polisi peşimize takacaksın.
Yürü.
Muhittin.
Yürü.
Muhittin.
Adamları çağır. Yürü. Araba adamları ara.
Abi saldır saldır.
Saldırıyor Muhittin.
Allah abi bombayı atma gözünü sevdiğim. Ağzıma sıçtın Abdül abi.
Hemen değiştiriyorum Muhittin'ciğim.
Yürü.
Abdül abi adamın adamın arabası patlamıyor abi, özel zırhlı araç bunlar.
Yürü mermi yok. Yürü.
Muhittin ne yapacağız bunlara biz?
Vallahi abi bunları kovmamız lazım şu şekilde.
Yürü.
Arkadaki karıyı vurmaya çalışıyorum ama vuramıyorum.
Yürü. Yürü gerizekalı moruk.
Bak şimdi nasıl saklanacağım. Bak beni öldü sanıyor. Sen vur onları.
Lan moruk.
<laughs> Abdül abi ne yapıyorsun?
Lan mermi bitiyor gerizekalı.
Abdül abi çabuk ayağa kalk. Adam sıkıyor.
Beni vurdu. Beni öldü sanıyorlar. Vur onları Muhittin.
Abdül abi buraya gel. Kalk ayağa.
Geliyorum.
Şu tarafa geç, çabuk geç buraya.
Geliyorum Muhittin.
Lan yürü.
Allah'ım abi bacağından vurulmuşsun abi.
Lan git atla lan atla götür bizi gavur oğlu.
Abi kaçıyorlar.
Öldürecekler.
Kaçıyorlar abi.
Lan atla lan atla.
Öl ulan.
Lastiklere sık abi, lastiklere sık.
Kaçamazsın.
Lan yaşlı moruk seni gavur oğlu.
Kaçamazsınız.
Lastiklere sık.
Buraya gelin.
Gelin lan buraya.
Gelin buraya turşular.
Abi sık sık. Ah be abi be, kaçırdık be abi be. Abi şehrin ortasında bomba atıyorsun, gözünü seveyim, sen nasıl bir manyaksın abi ya.
Muhittinciğim. Muhittinciğim dua et bomba attım bunlara. Yoksa bunlar var ya ağız burun dalardım ben.
Ya abi gel gözünü seveyim, yürü gidelim, şu silahı da indir, şimdi polis gelecek. Şehrin ortasında çatıştık abi ya. Yürü abi yürü, durma orada yürü.
Geliyorum Muhittin. Mermi almadın değil mi? İyisin değil mi?